Herkese merhabalar, ben Sihirbaz Aytaç. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra harika bir video çekeceğiz. Çünkü bu videoda az çok tahmin etmişsinizdir neyi açacağımızı. Daha doğrusu ben itiraf edeyim, ben bunu daha önce açtım. Hatta buna çerçeve bile ayarladım çoktan. Ama siz de içerisinde nasıl geldiğini, nasıl göründüğünü görmeniz için beraber yine bir kez daha açmış olacağız. Onun haricinde neden uzun zamandır video atmıyorum ve bu yüz bin plaketini neden bu kadar geç aldığımın detaylarını vereceğim size. O yüzden isterseniz hemen bir an önce sohbetimize başlayalım. Bu arada asla videoyu atlayarak ilerlemeyin. Çünkü videonun içerisinde gizli bir yerde çok güzel bir sürpriz de sizi bekliyor. Güzel küçük bir numaramız da olacak video içerisinde. O yüzden mutlaka videoyu atlamadan izleyin. Hadi birazcık sohbet edelim. Gittik. Yaklaşık iki iki buçuk aydır maalesef ki video atamıyorum. Eğer düzenli takip ediyorsanız, videoları bekleyen tayfadansanız zaten farkındasınızdır bunun. Eğer o tayfadansanız zaten neden video atmadığımı da biliyor olmanız lazım. Bu videoyla ilk kez tanıyacaklar için anlatmış olayım. Yaklaşık iki üç aydır ben askerim. Evet, şu anda askerlik görevimi yerine getiriyorum aslında ve daha önce bununla ilgili de zaten bir video paylaşmıştım. Ben gidiyorum, kendinize çok iyi bakın diyerek gitmiştim, veda etmiştim sizlere. Şimdi geri dönmeye başlıyoruz. Kısaca da askerlikle ilgili çok fazla bilgi vermeyeceğim zaten ama hala askerlik görevim devam ediyor. Sadece yedek subay olarak yaptığım için belki bazılarınız nasıl yapıldığını, nasıl olunduğunu biliyorsunuzdur. Onlar daha iyi anlayacaklar beni. Vakit ayırabiliyorum kendime ve dolayısıyla sizlere. O yüzden videolara devam edebileceğiz. Her ne kadar daha seyrek devam edebilecek olsak da. Gerçekten yorucu bir cümle oldu. Dediğim gibi biraz seyrek de olsa videolar çekmeye ve sizlerle buluşmaya devam ediyor olacağız. O yüzden askerlik kısmı bu şekildeydi. Henüz biraz daha devam edecek. Bir on ay kadar daha devam edecek. Zaten sakallarımdan anlayabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Abiniz Acemi Birlik kısmındayken dereceye girdiği için, bir kez daha dereceye girdiği için orada istediği yeri seçme şansına sahip oldu ve ben de kendi oturduğum ile gelmiş oldum. Bu sayede videolara devam edebileceğiz dedik. Onun dışında plaket ne zaman geldi, nasıl geldi ve neden birazcık geç geldi? Çünkü şu anda yaklaşık yüz otuz üç bin abone olmamıza rağmen, yüz otuz üç bin kişi olmamıza rağmen yüz bin plaketi geç gelmiş oldu. Neden geç geldi? Şöyle ki zaten hem o süreçte askere gideceğim sürece denk gelmiş oldu birazcık ama gitmeden almaya çalıştım. Çünkü o ara yüz bin aboneye ulaşmıştım. Almaya çalıştım ama maalesef ki hemen yüz bin olur olmaz size vermiyorlar arkadaşlar. Aramızda varsa yaklaşmış olan bu durumlara direkt yüz bin abone olur olmaz plaket başvurusu yaptırmıyorlar. Bu arada plakette evet başvurarak alıyoruz. Onun dışında eğer bilgisayardan izliyorsanız bu videoyu, kanalın yanında şöyle bir onaylanmış rozeti görüyor olabilirsiniz. Onu da biz yaptık. Evet, onu da biz yaptık. O yüzden alkışlar gelsin. Alkışları alalım şöyle bir. O biraz da şurama alayım. Heh, süper. Onu da aldık. Onun ikisini de aynı şekilde başvurarak alıyoruz zaten. Başvurmanız gerekiyor. Kanalın bilgileriyle başvuruluyor YouTube'a. Bilgi veren bir kanal değilim. Yani bu kısmın detaylarını çok fazla veremem sizlere. Bununla ilgili de Onur Naci Öztürkler var. Onun hatta linkini de bırakabilirim şuraya. Kendi kart şeklinde bırakabilirim. O da Bropa diye seslenmeyi seviyor. Bropacıma da teşekkür ederim. Ondan öğrendim gerçekten o kısmı. Onun videolarıyla öğrendim. Onu da takip ediyorum ve gerçekten beğeniyorum içeriklerini. O yüzden linkini açıklamaya ve hemen yukarıya kart olarak bırakacağım. Oradan nasıl başvurulacağını öğrenebilirsiniz. Onun dışında gelelim kutunun içerisi nasıl dizayn edilmiş, kutunun içerisinde neler var.
Kutuyu direkt açıyorum. İlk defa açmış gibi şovlara giremeyeceğim. Genelde öyle yapıyorlar, böyle rolleniyorlar ama ilk defa açmıyorum arkadaşlar. Ben bunu daha önce açtım. Dediğim gibi çerçevesini bile aldım. Hazırlattım. Zaten birazdan göreceksiniz çerçeveli halini. Evet, önce bir koruma şeysi var zaten burada. Daha sonra küçük bir şöyle kartı bırakıyorlar. Üzerine okumuştum. Evet, zaten tebrik kartı gibi bir şey bu. Tebrik kartı var. Ödülleri tanıdıkları bir kart var şöyle. Ve bir de sen adamsın, sana helal olsun, ulan nasıl yaptın? Şöyle bir yazı yazmışlar. Yine bir tebrik yazısı gibi. Başarılarının devamını diliyoruz. bir milyon plaketini de şimdiden hazırlamaya başladık gibisinden şeyler yazmışlar. Bu arada abi artık yüz bin ol. Abi yüz bin olmanı bekliyoruz. Abi inşallah yüz bin olursun. Birader yüz bin olmanı bekliyoruz. Artık dedem mezarından kalktı, yüz bin olmazsan ölmeyecekmiş falan filan gibisinden bir sürü yorumlar yazmıştınız ya. İşte size yüz bin plaket. Aşırı iyi değil mi? Bu şekilde. Aşırı güzel ya. Bak aynası falan da var. Uuu. Yani bunu ayna olarak da kullanabilirim. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Gerçekten plaket tasarımı efsane ve ağırlığı da çok iyi. Böyle hani hissediyorsunuz yani. Bir şeyi başarmış hissi veriyor insana. O yüzden çok güzel. Çok da kıymetli oldu. Neden geç geldiği kısmını zaten belirtmiştim. Dediğim gibi hemen başvuramıyorsunuz. iki üç hafta en az zaten beklemeniz gerekiyor. Başvurduktan sonra da bir süreç var. Yani neredeyse iki aya yakın sürüyor bu totalde işlemlerin tamamının bitmesi. Ama gerçekten şu gelen şeye değiyor. Kesinlikle değiyor yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun başında da dediğim gibi şimdi bunu çerçeveleyip daha sonra tekrar geleceğim. Sizlere küçük bir sürprizim olacak. Videonun sonunu bekleyin. Hemen gidip geliyorum. Gittim. İşte plaketimin çerçeveli hali de bu şekilde. Çerçeveyi biraz aceleyle aldım. Çok fazla da beğenmedim aslında ama eğer daha iyisini bulursam daha iyi bir çerçeve kullanacağım. Belki de çerçevesiz bile kullanabilirim, bilmiyorum. Videolarda artık arkamda bir yerde ya da bilmiyorum masamın üzerinde görebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda bizimle birlikte olacak artık o da. yüz bin abone ödülü çok büyük bir şey değil belki birçok kişi için. Ama ben gerçekten küçük de olsa bir şeyleri başarmış olmaya çok kıymet veriyorum. Ve bir şeyleri başarmaya başladığımızı düşünüyorum. O yüzden bu ödüller küçük de olsa gerçekten kıymetli oluyorlar. Bu yüz bin plaketi gerçekten önemli. Ancak benim için bu yüz bin plaketinden ve hatta YouTube'dan çok daha kıymetli bir şey var. O da tamamen sizlersiniz. Bunu gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Çünkü sizler aslında sadece videolarımı izlemekle kalmıyorsunuz. Benim gerçekten çok emek verdiğim ve gerçekten çok çok severek yaptığım işimi ben yaparken sizler de beni desteklemiş oluyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Ve bu benim için çok anlamlı, çok büyük anlam ifade ediyor. Ve sizler beni desteklediğiniz için ben en sevdiğim işi yaparken keyif alarak başarabiliyorum bir şeyleri. Bu yüzden az önce söylediklerimde samimiydim. Gerçekten iyi ki varsınız ve iyi ki beni desteklemeye devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.